Dem Parti ve M H P trafiği hakkında yorumunuz nedir?
Vallahi şaşırtıcı bir <laughs> trafik var. Önce açıklamadan sonra, o meşhur İmralı açıklamasından sonra e, hemen daha iki üç dakika geçmeden e, M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli hemen DEM Parti Genel Başkanı Sayın Bakan'ı arıyor, tebrik ediyor. Çok başarılı bir çalışma yaptınız diyor. İşte terörsüz Türkiye'ye yaptığı katkı hiç unutulmayacak diyor. Ee, ardın sıra o da ilginç. Mesela biz bilmiyorduk. Çünkü eski H D P Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ı telefon ediyor. Bu adam Edirne cezaevinde yatıyor. Nasıl Sayın Devlet Bahçeli Selahattin Demirtaş görüşmesi yapılabilir diye düşündüm. Meğer şöyleymiş. Direkt şeye Edirne cezaevinde telefon açılmıyor da e, Sayın Demirtaş'ın eşi ameliyat olacakmış. Adalet Bakanlığı izin talep etmiş. Başında olmak istiyorum diye. Onunla izin verilmiş. İstanbul'a gelmiş. İstanbul'daymış Sayın Selahattin Demirtaş. İlk toplantıya falan katılmadı. Yani o açıklamaya meşhur. Neyse orada onu da hemen bulmuş Sayın Devlet Bahçeli. Çünkü bu şeye destek veriyordu. Hapishaneden bir açıklama yaptı. Duvar Gazetesi'nde bile yayınlandı o açıklama. Ee, tam destek veriyoruz diye. Sayın Bahçeli'nin girişimini. Ondan dolayı onu da verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ederim diyor. Bu sorunu diyor e, kat'i biçimde neticelendireceğiz. Velhasıl M H P ile DEM Parti arasında acayip anormal bir trafik var. Telefon trafiği var. Hayırlısı olsun bakalım.